O toprağın, e, defnedilecek toprağın da uygunluğu sanırım değil mi? İlçe tarım noktasında bir, e, bu neye göre belirleniyor?
Evet. Şimdi mezar yerini, yeni mezar yeri, bu eski mezarlıklar normal zaten devam ediyor ama yeni bir mezar yerinin e, ke, e, bir yerin mezarlık olması bayağı bir sürüyor.
Yani uygunluk derken keşfedilmesi.
Şeyi var, prosedürü var.
Hı hı.
Komisyon kuruluyor. Komisyona belediyeden, e, e, hocalardan, bakanlıklardan herkes geliyor. Burada hem arazinin durumuna bakıyoruz, hem yerleşim yerine iki yüz elli metre uzak olması gerekiyor bir mezarlık, bir yerin mezarlık olması için.
Hı hı.
E, su, sulak bir yer varsa, yani akarsu, göl, dere varsa oraya da yüz elli metre uzak olması lazım. Tarım arazisi olmaması lazım. Yani içinde tarım yapılmasa bile arazinin niteliği tarıma elverişli olmaması lazım.
Toprak verimi. Hı hı.
Çünkü öyle yerlerde e, cenazenin toprağa karışma süresi uzuyor çünkü. O yüzden bu kriterlere uymadığı zaman bir yer mezarlık olmuyor. Hemen eleniyor, başka bir yere bakıyoruz.
Başka yer araştırıyoruz diyorsun. Ee, son olarak bizim bilmemiz gereken, e, bizim hatırlamadığımız, bize yardımcı olacağınız bir nokta var mıdır?
Şöyle, e, Kuşadası Belediyesi olarak e, sadece definler değil, tabii cenazeler buradan memleketlere de nakil işlemler oluyor.
Hı hı.
Biz onu, onu da iki bin on beş yılından beri Türk Hava Yolları ile bir anlaşma gerçekleştirip her sene onu tekrar yayınlıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin bütün noktasına, yani havaalanıyla gidebilecek, uçakla gidebilecek bütün noktalara cenazeleri uçak ücretini almadan ücretsiz bir şekilde gönderiyoruz.
Hı hı.
Vatandaşlarımız sadece cenazeyi, bu uçak tabutu var, özel tabutlar, onu karşılıyorlar. Diğer hepsini biz ücretsiz bir şekilde gönderiyoruz. Ee, yakın yerlere de tabii olarak.
Yani bunu da Kuşadası Belediyesi bütçesinden ayarlanıp.
Tabii bizim bütçemizde. İl içinde de gene e, Aydın ve diğer ilçelerine, onlar da e, cenaze araçlarımızın müsaitliği oranında. Çünkü bizim de her gün bir definlerimiz var.
Hı hı.
Onlar da ücret almadan il içinde e, gönderim yapıyoruz. Cenaze ile ilgili e, vatandaşlarımızın ihtiyacı neyse elimizden gelen e, o anda imkanlarımız müsaitse zaten yardımcı olmaya çalışıyoruz belediyemiz olarak.
Son soru dedim ama şimdi siz defin dediniz ya, hani bir, bir Türk Hava Yolları vesaire, e, biz buna da yardımcı oluruz uçak bileti noktasında da dediniz.
<laughs> Evet. Evet.
E, peki ben bir yakınımı buradan atıyorum İstanbul'a götürmek istiyorum. Bunun için bekleme zamanım var mı?
Yok, bekleme zamanı şöyle, başvuru süresine göre, o anda bizim araçlarımızın da müsaitliğine göre tabii, en erken süre neyse e, alıp hemen havaalanında bırakma şeyi e, bırakıyoruz.
Yapıyorum. Hı hı. Peki mesela yeni e, öldüğünü düşünün mesela bir yakınımın.
Evet.
E, bunun için bir bekleme zamanım olacak mı? Toprak vesaire hani şimdi.
Yeni vefat ettiyse, uçak saati uygun değilse devlet hastanesinin morgunu kullanıyoruz. Oraya vatan götürüyoruz.
Yok yok defnedildi. Mesela atıyorum şu anda yeni mezarlığa defnedildi.
Defnedildi. Evet.
Üç ay sonra ben buradan görev gereği gidiyorum. Ama ay evet e, yakınımı da yanımda götür.
Ha, gitmek, nakletmek için. Evet. Öyle talepler de tek tük oluyor tabii. Onların bizim mezarlıklar yönetmeliğimiz var. iki bin yılında aldığımız belediye olarak.
Hı hı.
Ona göre bir yıl geçmeden öyle bir nakil gerçekleştiremiyoruz.
Hı hı.
Bir seneye geçmesi lazım. Bir seneye geçtikten sonra vatandaş illa, yani tabii bu her önüne gelen bir yerden bir yere nakil değil.
Değil.
Yani gerçekten mücbir sebep lazım.
Hı hı.
Mesela Burada oturamıyordur artık vatandaş. Gerçekten gitmiştir. Ve ama aile yakınını burada gelip göremeyecektir.
Hı hı. Yakınlık derecesi
Yani eşidir, çocuğudur ama artık buraya gelemiyordur yani. Gel git yapamıyordur. E tabi şimdi cenazesinden de uzak kalmaması için adına böyle başvuruları alıyoruz. Gerçekleştiriyoruz evet.
değerlendiriyoruz. En onun için de bir sene beklememiz gerekiyor anladığım kadarıyla.
Tabii bir sene olmadan olmuyor.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun.